Merhaba arkadaşlar, bugün hava yağmurlu. Şöyle sıcak sıcak bir çorba yapalım dedim. Bal kabaklı çorba yapacağım. Önce yağımı koyayım. Soğanımı koyacağım önce. Bir tane soğanım var. Önce şöyle bir çevirelim. Sonra büyükçe bir dilim bal kabağım vardı. Şöyle bir havuç, bir patatesim var. Bunların üstüne sıcak su koyup yumuşayana kadar kaynatacağım. Sıcak su koyalım. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuz oranını siz kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığı da zencefilim var. Şimdi bunları yumuşayana kadar bekleyelim. Daha sonra isteyen bir bardak süt koyabilir. İsteyen krema koyabilir. Ben bugün sütle yapacağım. Daha sonra robottan geçirirken sütü ilave edeceğim. Şimdi önce yumuşamasını bekleyelim. Sebzeler yumuşadı. Bir bardak sütünü koyalım.
Dediğim gibi isteyen krema koyabilir bir kutu iki yüz gramlık. Ben bu sefer süt yaptım. Evet. Şimdi kaynasın. Rengi de çok güzel oldu. Tamam, şimdi kaynasın. Üstüne de kırmızı biber yağı döktüm. Çok güzel oldu. Nefis bir çorba. Herkese afiyet olsun. Kış günlerinde yapın. Tavsiye ediyorum. Bugün soğuk günlerde içmek için ezogelin çorbası yapacağım. Bir miktar yağ koydum içine. Bir baş soğanla bir tane sarımsak, bir diş sarımsak rendeledim. Ufak ufak kestim onları yemeklik. Şimdi onları soteleyeceğim. Bu ara içine bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber salçası koyacağım. Şimdi bunlar iyice özleşene kadar salçalar iyice kavrulsun. Şimdi bunun üstüne ilk etapta yarım çay bardağı pirinç, yarım çay bardağı bulgur yıkadım, süzdüm. İçine atıyorum.
Şimdi önce pirinçler pişmesi için üstüne su koyacağım. Bir on on dakika kadar kaynatacağım. Pirinçler şişsin. Sonra mercimeğini, baharatlarını koyacağım. Sıcak su kullanıyorum. Tamam, şimdi bunu böyle pişmeye bırakalım. on on beş dakika kadar şişsin pirinçler. Bulgurla pirinç şişti. Şimdi içine bir su bardağı yıkadığım mercimekleri içine atıyorum. Kırmızı mercimekten. Mercimekleri de attık. Şimdi baharatlarımızı atalım. Çay kaşığıyla karabiber, kimyon, nane, zerdeçal, kırmızı biber, toz kırmızı biber, kekik hepsini içine atalım. Siz istediğiniz baharatlarla da koyabilirsiniz. Şimdi hepsini bir yarım saat kadar bunu kaynatalım. Biraz daha su ilavesi yapayım. Ezogelin çorbamız pişti. Çok güzel oldu. Şimdi yemeğe hazır. Herkese afiyet olsun. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Bugün domates çorbası yapıyoruz. Havalar soğudu artık. Her gün bir çorba çeşidi yapmak lazım. Biraz tereyağı koydum. Az bir şey. Yarım yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Buna üç dolu dolu kaşık un koyuyorum. Un kokusu çıkana kadar bunu kavuracağım. Hiç un kokusu kalmasın. Evet. Şimdi bunun üstüne bir kaşık dolu dolu domates salçam var. Domates salçasını da iyice kavuracağız. Onun da böyle bir kokusu gitsin. Salça kokusu olmasın çorbamızda. Evet, bunu da kavurduk. Şimdi yazdan yaptığım domates sosunu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzunu koyuyorum. İyice bunu da bir şöyle karıştırıyorum. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Şimdi bir litre kadar şimdilik koyalım. Koyulaşırsa yine açacağız. Şimdi bu böyle kaynasın. Daha sonra sütünü de ilave edeceğim kaynadıktan sonra. Tekrar size göstereceğim sütü koyarken. Evet, şimdi bir bardak sütümüzü de ilave ediyoruz. Böyle bir beş dakika kaynatıp servisimizi yapacağız. Sütle bir kaynasın. Çorbamız pişti. Domates çorbamız. Mis gibi domates kokuyor. Üstüne de kaşar peyniri.
Harika oldu. Herkese afiyet olsun. Sağlıklı günler diliyorum.